Alo. Ne yapıyor? Ben hemen ne oldu? Ha o şey Prestige çek. Ha. Ha o üçlemeyi yapan aynen. Abi o üçlemenin görüntülerini silelim ya. Ha vallahi. Abi geçen cuma bir dizi yayınlamışlar ATV'de Akıncı diye. Ya abi adamlar çok iyi ya. Ben ne yapayım abi ya? Ya adım Topkapı üstü çıkmış böyle izliyor bizi Batman gibi ya. Adamlarda bir Batmobile var. Fıt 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 tut gidiyor ya. Ya hayır abi ben istemiyorum. Silisi ya. Abi de bir yeraltı mahzeni yapmışlar çok iyi ya. Ben istemiyorum abi vallahi ya. Ben dizi izleyip sinirlerim bozuldu ya. Yemin ediyorum fenalaştım, hastaneye kaldırdılar beni ya. Bu kadar kötü olamaz ya. Yemin ediyorum kendimi aşağılanmış hissettim ama ya. Bu bana ben hakaret etti. Ben Christopher Nolan'ım ya. Hayır bir de iki elle silah çekiyor, tak tak herkesi vuruyor falan. Onu benim Batman'im yapamıyor ya. <laughs> İstemiyorum abi, sinir herifleri ya. Evet. Geçen hafta Cuma'dan sonra hepimizin tanıdığı Prestige, Batman The Dark Knight, Batman Rises, Inception, Memento, Tenet gibi filmlerden bildiğimiz Christopher Nolan yönetmenliği bırakma kararı aldı. <laughs> 16 Eylül ekranlarından selamlar. Bugün ekranlarınızda geçen hafta Cuma günü yılın ilk dizisi etiketiyle gösterime giren başrollerinde Şükrü Özyıldız, Büşra Develi, Tolga Tekin ve Yıldıray Şahiner gibi isimlerin yer aldığı Christopher Nolan'ı yönetmenlikten <laughs> soğutan Akıncı dizisi var. Akıncı diyorum ya, Akıncı dediğime bakmayın. Bu Turkish Batman. Yani zamanında Batman Belediyesi Batman'e dava açmıştı yani bizim ismimiz çaldılar diye. Şimdi bunlar da intikam oluyor gibi bir şey yani. Tamam, bize böyle diziler lazım. Hani Marvel yapınca Allahu Ekber, Türkler yapınca Tükaka diyorsunuz da. Hacı kötü. Kötü abi, kötü yani. Oyuncular bile ciddiye almamış yani. Bu tarz işler bizim ülkemizde var olmadığı için devrim niteliğinde işler olacak. Siz devrim yaratmak istiyorsanız bu işin ciddiyetini ve bu işin güzelliğin estetiğini mi diyeyim ne diyeyim bilemiyorum. Çünkü tam seçemiyorum şu an. Ona önem vermeniz gerekir. Diziye yazık olmuş diyebilir miyim? Diyebilirim. Hani çok güzel iş çıkarabilirmiş. Çok güzel iş yapabilirlermiş. Ama yapmamışlar. Bakın yapamamışlar değil. Yapmamışlar. Oyuncular bile ciddiye almamış. Yani dizi sektöründe hatırı sayılır insanlarla çalışıyorsanız, yani Şükrü Özyıldız, Büşra Develi, Tolga Tekin, Yıldıray Şahiner gibi dizi sektöründe hatırı sayılır kişilerle çalışıyorsanız Bu işi ciddiye almak zorundasınız. Ki devrim yaratabilirsiniz. Benim filmde takdir ettiğim tek bir nokta var. Prodüksiyon. Prodüksiyondan tam not aldılar. Prodüksiyonları gayet güzel. Hani komik duruyor olabilir. O komik durmasının sebebi de yabancıların çok bu konuda çok çok iyi olması. Bizimse bu konuda amatör olmamız ve bizim bu tarz şeylere alışık olmamamız. Ama prodüksiyonu gayet yerinde o. Akıncı'nın base'i, Akıncı'nın mahzeni. Bu kadar. Evet. Evet, Akıncı'nın mahzeni. Prodüksiyondan kastım öyle. Bir onu beğendim ben. Aradım. Çok denedim. Tekrar tekrar denedim. Dedim bak bari şu iyidir dedim. Yok, bulamadım. Ben diziye geçen gece saat 2.30'da uykum yoktu. Uykumu getirsin diye. Yani hem videosunu çekeceğiz hem de uykumu getirsin diye izledim. Birinci saatinde falan dayanamadım. Orada yastığı ısırdım böyle. Uykum kaçtı, anladın mı? 2,5 saat zaten. Hani cidden 2,5 saat birinin bu diziyi izleyeceğini düşünmüşler. Bu da ayrı bir ironi. Bir de tam bir Batman çakması. Yani yapımcılar The Dark Knight serisini izlemişler. Bu Nolan'ın işlemesini. Sonra demişler ki bak biz bunu yapalım. Ama bizde Batman yok. Akıncı var. Dizide mevzu şu. Bizim bu Akıncı bildiğimiz üzere Kertenkele dizisinde artık hani Kertenkelelikten çıktı, Akıncı'ya kaymıştı mevzu. Akıncı en son istifa ediyordu. Yani bırakıyordu bu işleri. Çekiyor gidiyordu. Bak. <laughs> Dark Knight Rises. Ondan sonra 3 yıl sonra Amerikan Konvoyu diye bir Amerikan konvoyları var. Bir muhabbetler var işte. O kadar sallamadığım dizi için hatırlamıyorum. Onların hakkından gelmek için Akıncı bir daha dönüyor. Şimdi Türk dizilerinin olmazsa olmaz unsuru ne? Aşk. Burada da devreye giriyor. Süper kahraman dizisinde bile devreye giriyor. Ve sıcak çatışma alanına bir muhabir giriyor ve diyor ki Akıncı ben seni araştıran muhabirim diyor. Sonra bu muhabiri esir alıyorlar. Akıncı bunu kurtarıyor, kurtarıyor. Sonra pat! Bu kız Akıncı'nın kiracısı oluyor. Allah Allah ya. Ya nece bir senaryo bu ya. Spider-Man ağ atıyor. Superman uçuyor. Akıncı da cuma namazını kaçırmıyor. Gelin biraz derinlerine inelim. Allah'ınızın aşkına. Süper kahraman taklatarak ağacın arkasına siper alır mı anasını satayım? Ya bir de Allah'ınızın aşkına. Tasarımcıya kaç para ödediniz ya? Bu ne amına koyayım? Tamam maskeyle sıçtınız. Bari motosikleti yapaydınız. Bu ne lan? Ya tam bir Batman çakması ya. Bu sahneyi çaldı. Bir de şimdi Dark Knight Rises'a gidelim. Ha, okey. Hadi Batmobile'i de çaldım. Ya hacı bari Batarengi çalmayın be. Sıcak çatışma sahnesine baksanız Allah'ınızı aşkına. Setten kimse baba biz ne yapıyoruz demedim ama ya. Ve herhalde bu sahnede yönetmen abimiz demiş ki kafanı oynatma.
Bir de şimdi şöyle bir sahne göstereceğim. Hocam bu nedir ya? Hocam bu ne ya? Reklam filmi mi çekiyoruz? Bu nasıl bir ışık? Bu nasıl bir sahnedir ya? Ve cümleleri doğru mu seçiyorum bilmiyorum ama ses miksajıyla sekansların uyumu yok. Sakın yorumlarda sekans bu demek Allah'ın cehali demeyin, biz de herhalde körpeyiz daha aslında tabii. Öğreneceğiz yavaş yavaş. Dublaj almışlar. Dublaja herhangi bir ses efekti katmamışlar. Direkt sesini kısmışlar veya high pass vermişler adamı Premiere Pro'dan. Ve direkt laks diye yapıştırmışlar. Hiç sahnenin uyumuyla sıfır. Ve büyük ihtimalle aynı adam dublaj yapmış. Velhasıl kelam bu dizi bizim için 8 milimetrelik bir dizidir diyerek videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir ki en önemli husus bu bildiğiniz üzere. Bu like butonuyla abone butonu sizin parmağınızın emrinde. İstiyorsanız onları tıklatabilirsiniz. Yorumlar zaten sizin alanınız, tapu sonrası sizde. İşte paylaşın, izleyin, izletin, izlettirin. Güzel olur yani. Büyüyelim biraz ya. Gümbür gümbür geliyoruz çünkü şu korona bitsin. Neyse, sağlıcakla kalın, sinemayla kalın. Hoşçakalın.